Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün de bir hikaye okuyacağız sizinle. Hikaye okurken cümleleri, cümle incelemesi yapacağız. Cümleler nasıl kurulmuş, kelimeler nasıl bir araya gelmiş. Bu şekilde okuyacağız. Bu hikaye okumuşsunuzdur muhtemelen Türkçesini, İngilizcesini okuyacağız. The Fox Without a Tail. Yani kuyruğu olmayan tilki, bir kuyruğu olmayan tilki ya da Türkçesiyle tam olarak kuyruksuz tilki. Evet. Başlıyoruz. One day a fox was out walking when suddenly he heard a loud slapping noise and felt a sharp pain in his rear. At one day, bir gün, a fox was out walking. Bir tilki dışarıda yürüyordu, yürüyorken when suddenly olduğu zaman, bu anda şu oldu. Suddenly, bir anda, he heard a loud snapping. Yüksek bir noise, snapping noise. He heard a loud snapping noise. Müthiş bir çakma veya patlama sesi duydu. Sesi duydu. And he felt a sharp pain in his rear. Ve ne yaptı? Arkasında büyük bir, keskin bir acı hissetti. Evet, he heard burada hear'in ikinci hali arkadaşlar. Hear'in ikinci ve üçüncü hali heard. O duydu demek ikinci hali. Birinci hali hear duymak. Duyarım, duyuyorum veya duyacağım hear kullanırız. İkinci halinde heard kullanılır. Evet. Fox, oh, howled the fox. Fox bir anda bağırdı. Howled, uludu. Tears coming to his eyes. Gözünden yaş aktı. Yaşlar gözüne doldu veya. That hurts. Oh, that hurts. Bu acıttı diyor. İncitti beni diyor fazla. The fox looked behind him and saw his tail was caught in a trap. Evet. Tilki diyor, baktı ki diyor, arkasına baktı ki onun kuyruğu diyor tuzağın içinde kalmış, tuzağa düşmüş. The fox looked behind him. Looked, look'un ikinci hali ed almış biliyorsunuz. Baktı demek geçmiş zamanda. Behind him arkasına. And saw. Saw burada see'nin ikinci hali arkadaşlar, görmek. His tail. Kendi kuyruğunu gördü. Kuyruğunu gördü. Was caught. Caught da catch'in, yakalamanın ikinci hali. In a trap. Bir tuzağa düştüğünü, bir tuzakta kaldığını gördü.
He struggled and struggled to get free, but his tail was firmly stuck in the jaws of trap. Evet. Diyor ki he struggled and struggled. Uğraştı, didindi, çabaladı yani. Çok to get free, yani özgür kalmak için yani ya da oradan kurtulmak için çok uğraştı. But his tail was firmly stuck in the jaws of the trap. Ama onun diyor onun kuyruğu tuzağın dişleri arasında tam iyice sıkışmıştı diyor. With one last frantic effort, the fox used all his strength and broke free. Evet. With one last frantic effort. Son müthiş bir güçle, enerjiyle the fox used all his strength. Tilki bütün ağırlığını kullandı. And broke free. Ve kurtuldu. Şeyden kurtuldu, özgür oldu. Fox, oh, ne yaptı? Ay dedi tabiri caizse. The fox howled as he looked behind him and saw his tail still stuck in the trap. Evet. The fox howled. Ne yaptı? Uludu, bağırdı ve havladı. As he looked behind him ve sonra arkasına baktığında and saw ve gördü his tail still stuck in the trap. Baktı ki hala kuyruğu tuzağın içindedir. All he had left was a little stump on his backside. All he had left. Evet. Geriye kalan, kendisine kalan ne vardı? Was a little stump on his backside. Sadece arkasında küçük bir kütük kalmıştı. Kısa bir kısmı kalmıştı. My tail, my beautiful fluffy tail. Evet, kuyruğum diyor. Benim güzel kabarık kuyruğum. Kuyruğum gitti diyor. What will I do? He cried. Ben ne yapacağım diye ağladı. Evet, will gelecek zaman biliyorsunuz. How will I face all the other foxes without my beautiful tail? Diyor ki ben how will I face? Face burada yüzleşmek anlamında. Face yüz demek biliyorsunuz. Buradaki yüzleşmek, onlarla görüşmek. All the other foxes. Diğer bütün tilkilere nasıl görüşürüm? Without my beautiful tail. Benim güzel kuyruğum olmadan ben onlarla nasıl bir araya gelirim? It will be so embarrassing. Yani bu çok utanç verici olacak diyor. It will be so embarrassing.
He called all the other foxes together for a meeting. Evet, he called burada bağırmak, çağırmak anlamına geliyor. Seslenmek anlamına geliyor. Aynı zamanda aramak anlamına geliyor. Call kelimesi. He called burada seslendi. All the other ikinci hali bu arada geçmişten bahsediyor. All the other foxes together for a meeting. Onlar hep bütün tilkileri bir toplantı yapmaya çağırdı. Beraber bir toplantı yapmaya çağırdı. When the other foxes saw the little stump on his backside, they began to laugh. When the other foxes saw, diğer tilkiler gördüğünde, the little stump on his backside. Onun arkasında küçük kütüğü gördüğünde they began to laugh. Onlar gülmeye başladı. I've cut off my tail on purpose and I want you all to do the same, he yelled over the laughter. Evet, diyor ki I cut, cut kesmek demektir. Üç hali de aynıdır. Cut, cut, cut. Cut, cut, cut. Evet, katmanlı yani. I've cut off my tail on purpose. On purpose bilerek demek. Ben kuyruğumu bilerek kestim diyor. And I want you all to do the same thing. Ben diyor hepinizin aynı şeyi yapmasını bekliyorum diyor. Siz de yapmalısınız diyor. He yelled over the laughter. Gülenlere ne yaptı? Bu şekilde bağırdı, seslendi. A large tail is more trouble than it's worth, he shouted. Dedi ki a large tail, büyük bir kuyruk, more trouble than it's worth, he shouted. Onun faydasından çok zararı var diyor uzun bir kuyruğun. Yani kuyruğun bize faydası yok, zararı var. When we are being chased by dogs, it gets in the way. Evet, biz diyor köpekler tarafından kovalandığımız zaman diyor bizim aramıza girer diyor. Yani ayağımıza dolanır veya. And when we get together for a walk, you never know what to do with it. Ve diyor biz beraber yürüdüğümüzde, when we get together for a walk, you never know what to do with it. Yani beraber yürüyüşe çıktığımızda da ona ne yapacağımızı bilmiyoruz diyor. Do you wrap it around your feet? Onu diyor ayaklarınıza mı dolarsınız? Do you sit on it? Üstüne mi oturursunuz? Or do you leave it out for someone to trip over? Yoksa onu dışarıda birinin ayağına takılsın diye mi? Veya tuzağa düşürmek için mi kullanırsınız diyor. Çelme takmak için veya. Ask the fox. Fox, tilki böyle sordu.
So now is the time to free yourself from your tail. O zaman diyor şimdi, so now the time to free yourself. Sizi özgürleştirmenin zamanıdır. From your tail. Kuyruğunuzdan kurtulma zamanı şu an diyor. And join me in a tailless society. Ve benim gibi kuyruksuz bir topluma karışın diyor. Katılın veya. One of the older foxes shook his head and said. One of, onlardan biri demek. One of the older foxes. Yaşlı tilkilerden birisi shook. Shook shake'in ikinci hali. Shake sallamak. Shook ikinci hali. Shake, shook, shaken. Shook his head. Kafasını salladı and said ve söyledi. You wouldn't be saying that if you still had a beautiful tail. Senin diyor böyle kuyruğun hala olsaydı sen böyle bir şey söylemezdin. You wouldn't be saying that. Bunu söylemezdin. If you still, eğer hala had a beautiful tail, hala güzel bir kuyruğun olsaydı. You are only saying that out of your self-interest and because you are embarrassed. Embarrassed. Şimdi diyor ki you are only saying that out of your self-interest. Sadece bunu kendi çıkarın için söylüyorsun. And because you are embarrassed. Ve diyor sen utandığın için diyor. All the other foxes walked off laughing with their big bushy tail proudly pointing at upwards. All other foxes, bütün diğer tilkiler walked off laughing, gülerek yürüdüler. With their big bushy tails proudly pointing upwards. Kendi fırça gibi kuyruklarını havaya doğru kaldırarak yürüdüler ve gülerek yürüdüler. Evet, moral ahlak demek. Buradaki hikayeden çıkarılacak ders anlamında arkadaşlar. Diyor ki don't worry about what others think of you, cause it will let you down and you are not responsible for pleasing them. Evet. Don't worry. Merak etme diyor, endişelenme veya umurunda olmasın. About what others think of you. Diğerleri senin hakkında ne düşünüyor? Bu seni ilgilendir. Bu seni çok ilgilendirmemeli diyor. Bunun için endişelenme. Bunun endişesini taşımana gerek yok diyor.
Because it will let you down. O seni hayal kırıklığına uğratır diyor. And you are not responsible for pleasing them. Ve sen onları mutlu etmekten mesul değilsin. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bu kadar. Hikayemiz Kuyruksuz Tilkinin hikayesiydi. Bu hikayeyi duymuş olabilirsiniz. Türkçesi de çünkü vardı sanırım. İngilizcesini de okumuş oldum. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.